Biz Sayın Muharrem İnce'nin teveccühüyle Kayseri İl Örgütü'nü ve ilçe örgütlerini kurmaya başladık. Bizim siyasi anlayışımız diğer partilere göre çok daha farklı. Biz milleti Cumhur veya Millet İttifakına mecbur kılmak istemiyoruz. Millet o partiye, o partilere, Cumhur İttifakı'nı oluşturan partilere veyahut da Millet İttifakı'nı oluşturan partilere oy vermek zorunda değil. Daha farklı yolları da olduğunu görsünler. Biz siyasi düşüncelerimizi, yapacaklarımızı, söylemlerimizi, kalbimizdeki neyse ağzımızdaki o olarak söylüyoruz. Hiçbir siyasi partiyle kapıların arkasında, efendime söyleyeyim, gizli görüşmeler yaparak bir anlaşma teşkil etmiyoruz. İki tane oyu fazla alacağız diye hiçbir siyasi partiyle dirsek teması halinde değiliz. Biz ne yapıyorsak basının önünde, partilerimizin gözü önünde, insanlarımızın, seçmenimizin gözü önünde bunları beraber hareket ederek yapıyoruz. Bizim yapmak istediğimiz Türkiye'nin ivedilikle, öncelikle çözülecek sorunlarını bir an önce masaya yatırıp insanlarımızın da kabul edeceği şekilde en hızlı, en uygun şekilde çözmektir. Bugün insanlarımızın ger- yerelde olsun, genelde olsun en büyük sorunları, insanlarımız artık geçinemiyor. Ekmek başına almış gidiyor. Yiyecek enflasyonu başına almış gidiyor. İnsanlarımızın bunun artık birilerinin çözmesini istiyor. Ne Cumhur İttifakı'nda bunu görüyorlar, ne Millet İttifakı'nda bunu görüyorlar. Biz Allah'ın izniyle bu yola çıkarken bu yola baş koyduk. Ülkenin sorunlarını en hızlı şekilde, en kararlı şekilde çözeceğimize milletimize söz veriyoruz. Detaylı olarak tüm insanlarımıza, tüm seçmenlerimize ziyaret ederek bunların hakkında bilgilerini vereceğiz. Milletimize, halkımıza gerçekten bu ülkenin bölünmez bir bütün olduğunu, mevzu bahisin vatansa gerisinin teferruat olduğunu, bunu tüm içtenliğimizle söylüyoruz. Bizim yapmak istediğimiz bu vatanın, milletin bölünmez bir bütün olduğunu, hepimizin kardeş olduğunu, birbirimize ihtiyacımız olduğunu tekrar, tekrar ve tekrar Kuvayi Milliye ruhuna kavuşmamız gerektiğini anlatmaktır. Biz bu vatanı kurarken, Atatürk ve silah arkadaşları bu vatanı kurarken ve kurtarırken hiç kimseye sen sağcı mısın, sen solcu musun, sen Kürt müsün, sen Türk müsün, sen Alevi misin, sen Sünni misin diye sormadı. Bunlar vatanı, milleti birbirinden ayrıştıran söylemlerdir. Biz bu söylemlerden tamamen uzak, Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı bir partiyiz. Bizim söylemek istediklerimizi, yapmak istediklerimizi zamanla sahaya indiğimizde, genel başkanımız sahaya indiğinde görecekler. Vatandaşa üçüncü bir yol olarak biz bu yola çıktık. Ne cumhur ne millet, tek yol memleket diyoruz.